Oh. Bak, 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 bak. Aa! Tiplere bak ya. Ama bu bana yapılır mı? Hı? Bu bana yapılır mı Kayhan? Ben sana bunu ödetirim. Karaktersiz Kayhan.
Gel.
Ömer Bey müsait misiniz?
Gel Ergin gel.
Ömer Bey, otelle ilgili istediğiniz araştırmaları yaptım. Fakat her şey usulüne göre gözüküyor.
Bu Kayhan denen adamın her şeyi usulüne göre yaptığına asla inanmam. Mutlaka bir açığı vardır. Sen araştırmaya devam et. Ben de araştıracağım. Mutlaka bir açık yakalarız. Hemen oyalamış olurum, tamam?
Nasıl isterseniz efendim.
Heh. Arıyor pislik.
Müsaadenizle.
Sen çıkabilirsin. Oh. Evet.
Nasılsın ortak? Ha? Sesin çıkmıyor ya. Unutmadın değil mi beni?
Unutur muyum hiç? Unutmam ben seni. İşlemlerle ilgileniyorum.
Ya onlarla ilgilen zaten. Abinle ne zaman konuşacaksın?
Zamanı geldiğinde konuşacağım. Hele şu satın alma işlemleri bir bitsin.
Vallahi Ömerciğim elini yani çabuk tutarsan iyi olacak. Metehan'a evleneceğimizi söyleyeceğiz. Ya ne bileyim hani ağzımdan kaçırırım falan.
Sen kaçırmazsın. Akıllı adamsın sen.
Tamam senden haber bekliyorum sert çocuk.
Vereceğim. Allah'ın pisliği.
Evet, Kayhan Bey. Bu işi kökünden temizleyecek kişiyi buldum. Buraya kadarmış saltanatın. İyi günler. Ömer Bey'le görüşebilir miyim?
Randevunuz var mı?
Ben Kayhan Korkmaz'ın eski nişanlısıyım. İsmim Ecem. Eğer kendisine geldiğimi iletirseniz benimle görüşmek isteyecektir.
Bekleyin lütfen.
Tabii.
Efendim? Kim? Ecem Hanım. Tamam, gelsin.
Merhaba Ömer Bey.
Merhabalar Ecem Hanım.
Nasılsınız?
Hamdolsun. Buyurun.
Kusura bakmayın böyle habersiz geldim ama.
Olsun, önemli değil.
Ömer Bey, benimle görüşmeyi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Ama inanın çok doğru bir karar verdiniz. Kayhan, eski eşinizle berabermiş. Haberiniz vardır diye düşünüyorum.
Evet, haberim var. Maalesef.
Ben de yeni öğrendim. Önce ne yapmam gerektiğini düşündüm. Sonra biraz araştırdım. Ve size gelmenin en doğrusu olduğuna karar verdim. Bakın, Kayhan son derece tehlikeli ve sorunlu biri. Beni de zaten kullandı. İşi bitince de rotasını eski eşinize çevirdi. Onun dini, imanı paradır. Fatih'le ortak olabilmek için de başımı kapatmam gerektiğini söylemişti zaten.
Siz de kabul etmiştiniz.
Seviyordum, kandım diyelim.
Peki diyelim.
Kayhan'ın İstanbul'a dönmesinin tek sebebi kızının zengin bir çocukla evlenmesiydi. Bodrum'da iş yaptığı herkesi kazıkladı. Borçlarını ödemediği gibi bir de onun bunun parasıyla kumar oynadı. Zaten hala bütün alacaklılar da peşinde, borç batağında.
Ecem Hanım, ben size nasıl yardımcı olabilirim?
İntikamımı almaya yardım ederek. Ama asıl ben size yardım etmeye geldim. Kayhan biz beraberken bana çok güvenirdi. Burada bir dosya var. Bu dosyada Kayhan'ı hapse attıracak bazı bilgiler var. Siz bir bakın. Sizden bir isteğim yok. Yeter ki eden bulsun.
Neredesin sen ortak ya? <laughs> Ha? Sırra kadem bastın. Vallahi bir şey söyleyeyim, bu kadar korkacağını bilmiyordum ha.
Kusura bakma ortak ya, işleri anca ayarladım. Biraz geç kaldım.
Evet. Abin nerede? O da geliyor mu? E biliyorsun ortaklığımızı anlatacaksın. Hani beni öveceksin falan ya. Daha çok işimiz var Ömerciğim.
Doğru doğru, haklısın. Haklısın Kayhan. Ama önce sana kötü bir haberim var. Geçmişindeki bütün kirli çamaşırları biliyorum.
Kimleri dolandırmaya çalıştığını, kimlere borç taktığını, peşindeki insanları, hepsini biliyorum. Bilmekle de kalmıyorum. Bütün belgeleri elimde tutuyorum Kayhancığım.
Ne demek oluyor bu şimdi?
Şu demek oluyor. Hani sen kendince beni avucunun içinde tuttuğunu sanıyorsun ya.
Hı.
Öyle bir şey yok. Eğer ki bu adamlara senin yerini söylersem, emin ol bundan sonraki görüşmemiz herhangi bir devlet hastanesinin yoğun bakım servisinde olabilir. Çünkü adamları araştırdım. Hepsi de belalı insanlar. Aksi gibi.
Devlet hastanesi diyorsun ha? Ömerciğim, sen şimdi beni tehdit mi ediyorsun? Ha?
Aynen öyle. Şimdi pılını pırtını topla ve buradan git. Benden, oğlumdan, oğlumun annesinden, hepimizden uzak duracaksın.
Oğluna her şeyi anlatırım sert çocuk.
Senden korkuyor gibi bir halim mi var? Hı? Artık şartlar eşit Kayhan.
Hı.
Sen benimle ilgili bir sır biliyorsun. Ben de seninle ilgili. Tercih senin. İstersen konuşalım. Ya da sonsuza kadar susalım. Ne dersin?